3. Sahîh de olsa, sahîh de olsa, kayda bak, sahîh de olsa ne demek biliyor musun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ağzından sahabe oturdu dinlediği gibi sen de onun ağzından çıkan, fem-i saadetlerinden çıkan kelimeyi, hükmü şu kulağından duysaydın. Neyse Buhari'deki hadis odur. O kadar sahih yani. Bütün ümmet ittifak etmiş. En ufak bir cerh edilen raviden bile bir hadis almamışlar. Hafızasını son zamanda unutanın bile rivayetlerini almamışlar. Ya adam o zaman hafızası yerindeydi. Bülbül gibi şakıyordu. Sonra hafızası bozuldu. Olsun. Şimdi sonradan hafızası bozulduysa, ölene kadar hafızası tam nimet olarak başında kalmadıysa bir acaba gibi. Sahih bu demek. Kırk elekten geçmiş. Sahîh de olsa toplumun kabul etmediği. Toplum ne ya? Topluma bak, engameye bak. Millet Nişantaşı'nda LGBT bayrağı açmış geziyor ya. Bunlar mı kabul etmeyince din, hadis olmayacak? Toplumun kabul etmediği ve toplumda uygulanamayan hadislerin bir değeri yoktur diyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Gök yere inecek bu adamı çıkarıyor bu haber. İkide bir. Gök yere inecek ya. Toplumun ne değeri var ya? Allah Teala ben size kitap indirdim, ona tabi olun. Resul gönderdim, ona itaat edin buyuruyor bütün Kur'an. Sen Müslüman mısın, Müslüman mısın? Kur'an seni bağlıyor mu? Bağlıyor. Nasıl sen diyorsun ki toplum kabul etmiyorsa o hadisin değeri yok? Toplum neyi kabul ediyor ya? Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki efendim erkekler bıyığınızı kısa tutun, sakalınızı uzatın. Toplum bunu kabul etmiyor. Misal, tamam o zaman hiçbir değeri yoktur. Sakal farzdır, vaciptir, sünnettir. Hadisten hiçbir hüküm çıkmaz. Nasıl hüküm çıkmaz? Toplum sakalı kabul etmiyor. Nasıl olacak öyle ya? Süt kardeş diye bir şey var. Kur'an'da da var, hadiste de. Toplum buna uyanmış değil. Efendim o onu emzirmiş, o onu emzirmiş, o onun süt kardeşi bilmem ne. Diyor ki ona, ya sen bundan evlenemezsin diyor. Diyor ki kanuna göre diyor benim bunda evlenmeme bir mani yok diyor. Belediye benden diyor şunları şunları istedi diyor. Gideceğiz diyor. Kan testi yapacağız, bilmem ne yapacağız. Vereceğiz diyor. Kanunen mani var mı? Yok. Anasıyla evlense kanunen mani var herhalde. Bilmiyorum, anasıyla evlenmesi yasaktır herhalde bu kanunlarda. Onu da bilmiyorum da ben kanuncu değilim. Ama süt kardeş diye bir şey var mı bu kanunda? Yani süt kardeş evlenemez diye. Öyle bir şey yok. İstediğin istediğiyle. Kimin eli kimin cebinde. Ayet var, hadis var diyor. Toplum bunu kabul etmiyor. Veya bizim kanunda yok. Ne olacak o zaman? Hiçbir değeri yoktur diyor. La havle ve la kuvvete. Bak, bunu biz en evvelki duymuştuk. 15 sene evvel ben bunu biliyordum. Şimdi bak kaynağıyla gelmiş.